Mavi köşedeki sporcu yirmi iki yaş, bir seksen dört boy, yetmiş kilogram. Antrenörü Umut Norgaz. Umut Fight Center Spor Kulübü'nden. Lakabı Kalaşnikov. İzmirli sporcu. Mavi köşede Hakan Kaya. Ve rakibi yirmi üç yaş, bir seksen beş boy, yetmiş kilogram, antrenörü Onur İlter. İlter Arena Spor Kulübü'nden, Bursa'dan geliyor sporcu. Kırmızı köşede. Ve lakabı Punisher. Muhammed Enes Kosifoğlu. Maçın hakemi Erbay Yıldızhan.
Değerli, değerli izleyenler, günün üçüncü, düzeltiyorum, günün dördüncü maçı Hakan Kaya ile Muhammed Enes Kosifoğlu arasında. Mavi köşede Hakan Kaya maskeyle ringe geldi. Kırmızı köşede Muhammed Enes Kosifoğlu. Mavi eldivenle Hakan Kaya ringde, kırmızı eldivenle ve beyaz şort kombinasyonuyla Muhammed Enes ringde değerli izleyenler. Bu keyifli mücadele başlamak üzere. Bir yetmiş kilo mücadelesi. Karşılaşma başladı. Hakan Kaya, Umut Fight Center sporcusu, antrenörü Umut Norgaz, lakabı Kalaşnikov. bir seksen dört boyunda Hakan Kaya, İzmirli sporcu. Diğer tarafta rakibi Bursalı sporcu Muhammed Enes Kosifoğlu. Lakabı Punisher, antrenörü Onur İlter. İlter Arena Spor Kulübü sporcusu Muhammed Enes. İki sporcu da temkinli başladı karşılaşmaya. Çok fazla açık vermeye çalışmıyor. Özellikle Hakan Kaya zaten gardını çok fazla yukarıda alan bir sporcu. Uzun boylu iki sporcu aynı zamanda, tekmeleri de fazlaca görebiliriz bu karşılaşmada. Gövdeye doğru bir diz denemesi geldi Hakan Kaya'dan. Şimdi uçarak bir diz denemesi. Yine Muhammed Enes'ten.
İki sporcu birbirini çözmeye çalışıyor roundun başında. Önce low kick, ardından bir high kick. Muhammed Enes'ten sol direkle cevap verdi Hakan Kaya. Bir high kick daha. Hakan Kaya şimdi sırtını iplere aldı. Front kickler Muhammed Enes'ten. Güçlü bir high kick. Muhammed Enes Kosifoğlu isabeti buldu. Sol direkte de isabeti buldu. Round'un son bölümünde tempo biraz arttı müsabakada ve roundu noktalıyoruz. Hakan Kaya, Muhammed Enes Kosifoğlu mücadelesi. İki sporcu özellikle ilk roundda çok fazla açık vermemeye çalıştı. Hakan da Muhammed de kapalı gardla dövüşen iki sporcu. Temkinli başladılar mücadeleye. İkinci roundda bakalım kim risk alacak? Biraz daha isabetli güçlü vuruşlar görebiliriz ikinci roundda. Genelde ilk roundda temkinli olan sporcular ikinci roundda daha fazla risk almaya çalışıyor. Bunu diğer mücadelelere de gördük. Yine bu karşılaşmada da bunu görebiliriz net bir şekilde. Ve ikinci round başladı. Karşılaşmada bir high kick Muhammed Enes'ten. Gövdeye doğru arka arkaya yumruk kombinasyonu denedi. Hakan Kaya'dan sağ kroşe. Çok isabetli olmadı. Şöyle bir soluyla yokladı. Rakibini açmaya çalışıyor Hakan. İkinci roundun başında. Muhammed Enes tekmeleri fazlaca kullanmaya çalıştı. Hakan'dan uçarak bir diz sonrasında sol sağ kombinasyonu oyun kurmaya çalışıyor. İkinci roundun başında yine Hakan çok teknik iki sporcu aslında. Çok karambole dövüşmeyen, kombine yumruklarla rakibini açmaya çalışan iki sporcu. Böyle olunca tabii iki sporcu da çok fazla birbirine açık vermemeye çalışıyor. Yine iki sporcunun da gardlarında kalan vuruşlar birbirinin gardını geçemiyor. Hem Hakan hem Muhammed Enes.
Karaciğere bir middle kick denemesi ama zayıf bir middle kickti Muhammed Enes'ten yine. Hakan sağ sol kombinasyonu yaptı. Gardını da burada iyi aldı. Rakibine boşluk şansı vermedi. Tempo bu anda arttı. Bir iki isabeti geldi Muhammed Enes'ten. Hakan da yalnız gardını iyi aldı. Yine şöyle bir diz darbesi gövdeye doğru. Bu roundda son on saniyeye giriyoruz. Ve ikinci roundu noktaladık değerli izleyenler. Çok denk bir mücadele. Çok temkinli iki sporcu. Çok fazla birbirine açık vermeyen iki sporcu. Net ve isabetli vuruşlar kolay kolay göremedik bu mücadelede. Çok dengede giden bir karşılaşma. Belki de son roundda daha çok puan kazanan karşılaşmayı kazanmış olacak. Finale yükselmiş olacak. Bunu da hatırlatalım. Bu maçın kazananı finalde Batuhan Yılmaz Yusuf Altun karşılaşmasının kazananıyla karşı karşıya gelecek. Onu da hatırlatalım. Bir bakıma bir yarı final mücadelesi. Hakan Kaya, Muhammed Enes Kosifoğlu karşılaşması. İkinci round öncesi hakem iki sporcuya da son uyarılarını yaptı. Ve son round başladı sevgili izleyiciler. Kazananın belli olacağı, finale çıkanın belli olacağı son round başladı. Güzel bir front kick çeneye doğru. Muhammed Enes'ten iki sporcu biraz daha agresif başladı son rounda. Uçarak bir diz denemesi. Güzel bir kontra çıkardı Hakan. Şöyle bir soluyla yokladı. Muhammed'in gardında kaldı Hakan'ın sol direği. Yine gardını burada iyi aldı Hakan. Diz darbesinin ardından sol sağda isabeti bulmaya çalıştı Muhammed Enes. Hakan sağ direk denemesi çok güçlü bir sağ değildi.
Bu dakikadan sonra gelecek her isabetli vuruş belki de maçın kazananını değiştirecek derken Hakan Kaya dengesini kaybetti. Zayıf bir low kick. İç dize doğru, iç bir baldıra doğru. Güzel bir sağ geldi Hakan Kaya. Çok güçlü bir sağ geldi. Burada isabeti buldu. Açığı çok iyi yakaladı. Bu açığı hemen sağ direkten oklaladı Hakan Kaya. Muhammed'den arka arkaya low kick denemeleri. Son on saniyeyi duyduk. Karşılaşma sona ermek üzere. Artık son yumruklar, son vuruşlar kazananı belli olacağı mücadelede ve karşılaşma noktalanıyor. Hakan Kaya, Muhammed Enes Kosifoğlu mücadelesi sona erdi. Umut Fight Arena on iki Profesyonel Kickbox serisinde günün dördüncü maçında Hakan Kaya ile Muhammed Enes Kosifoğlu ringdeydi. Çok denk bir mücadele oldu. Kazananı tabii ki biz de merak ediyoruz. Finale çıkan bakalım kim olacak? Hakan Kaya mı? Muhammed Enes Kosifoğlu mu? İşte karşılaşmadan görüntüler ekranlara geliyor. Hatırlatalım, bu karşılaşmayı kazanan finale yükselecek. Finalde yine ringe çıkmaya hak kazanacak. Hakan Kaya mı? Muhammed Enes Kosifoğlu mu? Kazanan hemen bu maçın ardından Batuhan Yılmaz, Yusuf Altın müsabakasının kazananıyla karşı karşıya gelecek. yetmiş kilo yarı finalleri arka arkaya oynanıyor. Sonrasında yetmiş iki buçuk kilo sporcuları ringe çıkacak. Ve biz şimdi sonucu öğreneceğiz. Sonuçlar İsam Akgül'de.
Ve maçın galibi puanla üç sıfır. Mavi köşe Hakan Kaya.